Ünitemizin adı kimyasal tepkimelerde enerji. Endotermik tepkimeler ısı alan tepkimelerdir. Egzotermik tepkimeler ısı veren tepkimelerdir. Bunu artık bundan sonra sürekli kullanacağız. Delta H ile gösterilir. Entalpi değişimi dediğimiz şey. H dediğimiz şey entalpidir. Delta H ile gösterilen entalpi değişimidir. Termodinamik değişimlerle ilgilenir. O yüzden biz H'ı hesaplayamayız. Biz delta H hesaplayacağız. Tepkimelerde alınan veya verilen ısının ölçüsüdür diye tanımlanabilir. Endotermik tepkime bu şekilde gösterilebilir. Isı alan tepkime demiştik ya bakın. X ile Y tepkimeye girip Z oluştururken ısıyı alarak bunu gerçekleştiriyor. Adam bunu böyle yazmak istemezse şöyle de yazabilir. X ile Y tepkimeye giriyor, Z oluşuyor. Bu sırada delta H sıfırdan büyük. Yani delta H pozitif bir değer alıyorsa endotermik bir tepkimedir. X artı Y Z'ye dönüşürken delta H deyip de buna artı bir sayısal değer derse, artı A dedim ben. Mesela artı 100, artı 120 gibi bir değer yazıyorsa bu endotermik bir tepkimedir. Egzotermik tepkimeyi de artık tahmin ediyorsunuz. X artı Y, Z şeklindeki bir tepkimenin ısısı sağ taraftaysa, yani ısı ürünler tarafında açığa çıkıyorsa yani bu egzotermik bir tepkimedir. Bunu yine benzer şekilde, bununla benzer bir şekilde negatif olarak gösterebilir. X ile Y tepkimeye girdiğinde Z'yi oluşturduğunda delta H eğer sıfırdan küçük bir değer aldıysa bu egzotermik bir tepkimedir. Yani eksi B gibi bir sayısal değere sahipse, eksi 50, eksi 75 gibi bir sayısal değere sahipse tepkime egzotermiktir. Bu bir gösterim şekli. Endotermik veya egzotermik tepkimeler. Gazların suda çözünmesi kesinlikle egzotermiktir. Nötrleşme tepkimeleri kesinlikle egzotermiktir. Bunlar çıktığında net olun. Yanma tepkimeleri egzotermiktir aslında ama sizin karşınıza azotun yanmasını çıkartabilirler. Yanma tepkimeleri azotun yanması hariç egzotermiktir. Mesela karbon oksijenle yanıyor. Karbondioksit oluşuyor. Isı açığa çıkmış, yani egzotermik. Ama azot oksijenle tepkimeye girip NO'yu oluşturduğunda ısıyı kullanarak geliyor. Bakın ısıyı açığa çıkartmıyor. Tam tersi kullanıyor. O yüzden bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Buna dikkat. Bu ara sıra karşınıza çıkabilir. Hal değişimlerinde mevzuyu biliyorsun aslında, katıya ısı verilirse sıvı olur, ısı verilirse gaz olur ya da süblimleşme örneğin ısı alarak gerçekleşir. Bunlar hep endotermik tepkimelerdir. Eğer olayın tersine bakarsanız egzotermik olur. Yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya, gazdan katıya diye olay tersine çalışıyorsa bu egzotermiktir. Basit bir örnek, yağmur sıcağı dediğiniz şey aslında gazın sıvıya dönüşmesi sırasında havanın biraz ılık olması ya da kar yağmadan önce katıya doğru dönüşürken havanın biraz yumuşaması buna örnek olarak verilebilir. Bağ oluşumu egzotermiktir. Bağ kırılması endotermiktir. İkisine de örnek verdim. İnceleyelim. Şimdi bağ oluşumu egzotermiktir dedik. X ile X birleşmiş, XX bağını oluşturmuşlar. Enerji açığa çıkmış bakın, bu egzotermiktir.
Burada XX bağını kırmak için enerji kullanılmış. Yani enerji girenler tarafında. Dolayısıyla bunları parçalarına ayırmış, yani atomlarına ayırmış. Bu endotermik bir olay. Şimdi şöyle düşünün, aklınızda belki daha iyi kalır. Ben buraya mı yumruk atarsam bunu oluştururum, yoksa buraya mı yumruk atarsam bunu oluştururum. Yumruğu buraya vurmanız lazım ki bunu vurduğunuz zaman bunu kırıp parçalarına ayırın. Yumruğu vuracağım dediğiniz yere enerjiyi yazarsanız tepkimin endo mu egzo mu olduğunu bulursunuz. Buraya bakalım. Buraya mı yumruk vurursunuz, buraya mı vurursunuz? Bunlar zaten dağılmış. Bunu kırmanız gerekiyor. O yüzden buraya vurursunuz. Sonuç olarak da enerjiyi oraya yazmanız gerekiyor. Girenler tarafına yazdığınız için de tepkimeniz endotermik olur. Analiz tepkimeleri genellikle endotermiktir. Mesela kalsiyum karbonatı ısıtırsanız kalsiyum oksit ve karbondioksit şeklinde bir analiz tepkimesi gerçekleştirirsiniz. Isıyı alarak gerçekleşir. Ama her zaman değil, genellikle diye yazdım. Sentez tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Aslında bir yanma tepkimesi. Yani buradan da anlarsınız bunun bir egzotermik tepkime olduğunu ama biz şimdi bu mantıkla bakalım. Hidrojenle oksijen birleşerek suyu oluşturduklarında enerji açığa çıkıyor. Çünkü bu bir sentez tepkimesi ama şuna dikkat edin, her zaman değil. Genellikle örneğin bu da aslında bir sentez ama bakın ısıyı kullanıyor. Her zaman değil demek ki ama genellikle böyle. İyonlaşma enerjisi şöyle hatırlatayım. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verdiğiniz enerjinin adına birinci iyonlaşma enerjisi diyorsunuz. İyonlaşma enerjisini koparmak için kullanıyorsunuz elektronu. Elektron ilgisi dediğiniz şey aslında bunun tersi gibi düşünülebilir. Elektron eklerken açığa çıkan enerji diye tarif edilir. Elektron ilgisi genellikle egzotermiktir. Genellikleyi konuşacağız. Şimdi iyonlaşma enerjisine bir bakalım. Endotermik demiştik. Evet, bir şeyden, bir atomdan elektron koparabilmek için ya da bir iyondan elektron koparabilmek için ona hep enerji vermek zorundasınız. Şuna bakalım. Elektronu eklerken de, yani onu eksi yüklü bir iyon haline getirirken de enerjinin açığa çıktığını görüyorsunuz. Şimdi bunu da şöyle tutun aklınızda. Bakın ben buraya öyle yazdım. E ile E ters taraftadır. Yani elektron ile enerji ters taraftadır. Eğer elektronunuz buradaysa enerjiniz bakın bu tarafta. Elektronunuz buradaysa enerji bu tarafta. Peki tamam, bunu anladık. Peki neden genellikle? Okuyorum. Elektron ile enerji ters tarafta ama kararlı olana kadar. Örneğin elektronu flora taktınız, flor eksi yüklü iyon haline getirdiniz. Küçük e burada olduğu için büyük E'yi buraya yazdınız. Tepkime egzotermik. Öyle demiştik, problem yok.
Ama şimdi bu hale gelince adam kararlı oldu bir elektron alınca. Biliyorsunuz flor eksi 1 yüklenmek ister. Bir elektron daha eklemek isterseniz ki flor bunu beğenmez biliyorsunuz. Eksi 2 yüklü bir hale gelmez flor kendiliğinden. Siz bunu diyelim ki laboratuvarda yapıyorsunuz. Onun için zorlamanız gerekiyor. Yani enerjiyi ona sizin vermeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Normalde küçük e ile büyük E ters taraftadır. Ama kararlılık sınırlarına ulaştığınız zaman artık hep enerji vermek zorunda kalırsınız. Potansiyel enerji grafikleri. Bu grafikleri iyi öğrenin. Bunları iyi öğrenirseniz soruları çözmeniz daha da kolay olur. Yorumlamanız daha kolay olur. Ezberden kurtulursunuz. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aslında. Şimdi ikisinde de görüyorsunuz. Bu Kelvin sıcaklık, mutlak sıcaklık o anlama gelmiyor. Sakın karışmasın kafanız. Tepkime koordinatının kısaltılmışı. Bazen RK diye de yazabilir. Reaksiyon koordinatı da diyebilir. Şimdi endotermik bir tepkimenin ısı alarak gerçekleştiğini söylemiştik. Biliyorsunuz az önce konuştuk. Isıyı alacak ve bunlara dönüşecek. Bakın inceleyin. X'in belli bir potansiyel değeri var. Isı alarak yükselmesi lazım. Başka bir potansiyel değerine yükseliyor. Dışarıdan alması gereken bir ısı var. Bu tarafa bakalım. Egzotermik tepkimelerde ısının açığa çıkması gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi X ve Y'nin toplam bir potansiyel enerjisi var. Bakın bu kadar. Bunun Z'ye dönüşürken daha düşük bir potansiyele ulaştığını görüyorsunuz. O zaman o aradaki fark ne olacak? İşte dışarıya bırakılacak. Burada ısının dışarıya çıktığını görüyorsunuz. Egzotermik tepkimenin grafiği bu şekilde. Yani şöyle düşünün. Kuyruk aşağıdaysa egzotermik, kuyruk yukarıdaysa endotermik diye aklınızda tutun. Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Hiçbir tepkime şöyle gerçekleşmez. Yani ben bir potansiyel değerinden ötekine sıçrayayım diye bir tepkime çeşidi yok. Ya da X artı Y'yim ben hemen bayır aşağıya buradan yuvarlanayım diye bir şey olmaz, gerçekleşmez. Mutlaka bir engel var, o engeli aşması gerekiyor. Yani şu barajı aşmadan X'in Y ve Z'ye dönüşme şansı yok. Ya da X, Y'nin Z'ye dönüşme şansı yok. Şimdi şöyle düşünün. Mesela yanma tepkimesi. Kağıt yanıcıdır. Şu anda masada var. Oksijen yakıcıdır. Şu anda odada var. Yanıcı ve yakıcı bir arada ama bu tepkime gerçekleşmiyor. Kağıt durduk yere alev almıyor. Neden? Bunu daha önceden şöyle konuşmuştuk, hatırlayın. Tutuşma sıcaklığına ihtiyacı var demiştik. İşte o tutuşma sıcaklığı dediğimiz şey aslında buradaki engel. Bazılarının engeli büyük olur. Mesela çakmakla bile tutuşturamazsınız. Odunun altında kağıt yakmanız gerekiyor. Ama bazıları çok kolay yanar. Mesela bir kıvılcım bile onun alev almasına yetebilir. Demek ki bu değer değişken bir değer. Eğer bu engel olmasaydı tepkime zaten kendiliğinden olur biterdi. Eğer bir engele ihtiyaç olmasaydı bu kağıt kendiliğinden tutuşurdu zaten. Yani şunu demek istiyorum. Bugüne kadar egzotermik tepkimelerin hepsi gerçekleşmiş olurdu. Bu engel olmasaydı.
Peki o engel ne? Şimdi onu ufak ufak konuşmaya başlayalım. Bunun Y ve Z'ye dönüşebilmesi için şu barajı aşması gerekiyor. 1. Bunun bu barajı aşması gerekiyor. 2. Ondan sonra kararlı olabilmek için bir miktar enerjiyi tekrar dışarıya vermesi gerekiyor. Bir miktar enerjiyi, ki büyük bir enerjiyi dışarıya vermesi gerekiyor gibi. Ben değerleri işaretledim üstlerinde. Bu bahsettiğimiz A ve B değerleri aşağıda birazdan konuşacağız. C, D değerleri var bakın, o girenlerin alt tarafı, ürünlerin alt tarafı. A, B değerleri girenlerin üst tarafı, ürünlerin üst tarafı. Aynısı bunda da var. Girenlerin üstü, ürünlerin üstü. Girenlerin altına C dedim, ürünlerin altına D dedim. Burada bir büyük değer var. Onu E ile gösterdim. İkisi için de geçerli. Buradaki en büyük değer o, sayısal değer o. İkisinde de görüyorsunuz. Bir de aradaki fark var. Onu da F ile gösterdim. İnceleyelim. Şimdi A dediğiniz şeye ben engel demiştim az önce. Bunun adı ileri aktivasyon enerjisi. EAI diye kısaltılır. Tekrar söylüyorum, ileri aktivasyon enerjisi ya da ileri aktifleşme enerjisi. Bazen sadece aktifleşme enerjisi de diyebilir. A için konuşuyorum. Bazı kaynaklar eşik enerjisi ifadesini de kullanabilir. B dediğiniz şey geri aktivasyon enerjisi. Yani insan tabii doğal olarak şöyle düşünüyor. Tepkime ileriye giderken bunu aşıyorum, geriye gelirken bunu aşıyorum. Burada bir sıkıntı var, söyleyeyim hemen. Her tepkime geri gelecek diye bir şey yok. Az önce kağıdı yaktık, kül oldu mesela. Tekrar geriye kağıt olarak dönemez. Demek ki bunun geri aktivasyon enerjisi ismindeki geri temsili bir isim. Açıklayacağım onu size. C dediğimiz şey girenlerin potansiyel enerjisi. Zaten grafikten de görüyorsunuz. Bu bir potansiyel grafiği ve girenlerin sahip olduğu potansiyeli ifade ediyor. Bu da ürünlerin sahip olduğu potansiyeli ifade ediyor. Onu D ile gösterdim. Ürünlerin potansiyel enerjisi. C girenlerin potansiyel enerjisi. D ürünlerin potansiyel enerjisi. E dediğimiz şey, şuradaki en büyük değer dediğim şey aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Aslında şuradan uyanırsınız. Biz A için, yani şuradaki büyüklük için ileri aktivasyon enerjisi ifadesini kullandık. Yani adamın aktive olabilmesi için şuraya gelmesi gerekiyor. Buraya gelince ne oluyor? Aktifleşmiş oluyor. O yüzden böyle bir isim var. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. İki grafikte de aynı şey var. Enerjiyi aldım, aktifleşme enerjisini aldım ve aktifleştim. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. F dediğimiz şey aslında bizim en çok ihtiyaç duyacağımız şey. Delta H'te gösterilen entalpi değişimi. Şu iki potansiyel arasındaki farktır. Grafiğin düz giden iki yeri arasındaki fark, düz giden iki yeri arasındaki fark bizim ihtiyacımız olan şeydir, unutmayın.
Bu arada bazen kullanabilirler şunları. Not olarak yazdım. Girenlere reaktifler, ürünlere reaktantlar gibi ifadeler kullanılabilir. Girenlerin potansiyel enerjisi, reaktiflerin potansiyel enerjisi, ürünlerin yani reaktantların potansiyel enerjisi gibi. Nasıl kullanacağınıza dair birkaç şey söyleyeyim mesela grafikle ilgili. Endotermik tepkimelerde girenlerin potansiyeli ürünlerden küçüktür. Girenlerin potansiyeli ürünlerden küçüktür. Doğru, bunu ezberlemeye gerek yok. Kuyruk yukarıda bir grafik çizersiniz. Baka baka söylersiniz. Mesela endotermik tepkimelerde ileri aktivasyon enerjisi geriden büyük müdür, küçük müdür? Bakalım, ileri aktivasyon enerjisi bu. Geri aktivasyon enerjisi bu. O zaman büyüktür. Burada da konuşalım madem. Egzotermik bir tepkime diyor. Şimdi bu yok elinizde. Adam söylüyor. Egzotermik bir tepkimede ileri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden büyük müdür? Çizersin kuyruk aşağıda bir grafik. İleri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden küçüktür. Bunları yorumlamayı öğrenin. Çarpışma teorisi aslında hız ünitesine ait bir başlık ama ben bir şeyi anlatabilmek için burada kullanıyorum onu. Şöyle bir açıklama yaparlar çarpışma teorisiyle ilgili. Ürün oluşturabilmek için girenlerin çarpışması gerekir. Yani ürün oluşturabilmek için girenler 1. Çarpışmalılar. 2. Uygun geometri ile çarpışmalılar. Yani her çarpışma ürüne dönüşmez. Doğru yere çarpması gerekir diyor size. Yeterli enerji ile çarpışmalılar. Şöyle açıklayayım. Mesela bu ikisinin şöyle bir bileşik oluşturacağını düşünüyoruz, istiyoruz ya da. Bunların çarpışması gerekiyor. Şimdi bunlar ayrı ayrı kabın içerisinde gezerlerse, çarpışmazlarsa şunu oluşturma şansları yok. Bu bir. Bir, çarpışacaklar. İki, uygun geometriyle çarpışacaklar. Yani sen böyle bir şey istiyorsan, adam böyle çarpıyorsa bu tepkimenin gerçekleşme şansı yok yine diyor. Üçüncüsü de yeterli enerjiyle çarpışmalılar. Yani bunların diyor bir araya gelebilmesi için böyle dokunmaları yetmez. Bunların bayağı birbirlerine sert girişmeleri gerekir demek istiyor. Şimdi ilerleyelim. Ürün oluşturabilecek nitelikteki çarpışmalara etkin çarpışma adı verilir. Tekrar söyleyeyim. Biraz önce her çarpışma ürüne dönüşmez demiştik. Bu kuralları sağlayan çarpışmalara etkin çarpışma deniyor. Ürün oluşturabilecek nitelikteki çarpışmalara etkin çarpışma adı verilir. Şimdi basit bir örnek. Böyle bir ürün istiyorsunuz. Ürününüz bu. Girenleriniz de bu ve bu. Bakın ne olacağı belli değil mi? Şöyle göstereyim. Bunun buraya gelmesi gerekiyor. Bakın ürününüz bu. Girenleriniz bunlar. Peki aynı kabın içerisine koyduk şimdi bunları. Girenleri koyduk kabın içerisine. Bunun buna çarpmaması, sağa sola gitmesi ürün oluşturma için mümkün değil, yeterli değil. Peki buraya çarpması yeterli mi ürün oluşturması için? Hayır. Bunun doğru yere çarpması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bunun buraya çarpması gerekiyor.
Peki tık diye çarpışırsa olur mu? Olmaz. Bunun bayağı sert çarpması gerekiyor. Yeterli enerjiyle çarpması gerekiyor. İşte nedir o yeterli enerji? Söyleyeyim. Az önce konuştuğumuz şey. İşte ileri aktivasyon enerjisi onun için yeterli enerji. Yani adamımız burada bu kadarlık enerjiye ihtiyaç duyuyor. Egzotermik de olsa olur o. Bu kadarlık enerjiye ihtiyaç duyuyor. O enerji varsa bu çarpışma ürün oluşturmaya yetebilir ancak. Şimdi devam edersek böyle bir şey elde ettik ama bu şimdi ilk çarpıştığı anda ortaya çıkan görüntü. Bunun tepesine bir yıldız koydum. Yıldız kararsız anlamına geliyor. İşte bunun adı ürün değil. Yani bu ürün değil. Bunun adı aktifleşmiş kompleks. Ne yaptığınızı bir daha düşünün. Siz aktifleşme enerjisini adama verdiniz, verdiniz, onu buraya çıkardınız. Aktifleşme enerjisini verdiniz, buraya çıkardınız. Adam şu noktada aslında aktifleşmiş komplekse dönüştü. Hala enerjisi yüksek ve kararsız durumda. Ne yapması lazım kararlı hale gelebilmesi için? Bir miktar enerjiyi salması gerekiyor dışarıya. Çünkü ürün oluşturmak istiyor. Ürün daha kararlı bu yapıya göre. Ürün oluşturabilmesi için salması gereken enerji bakın ne kadar. Demek ki dışarıya bıraktığı değer aslında geri aktivasyon enerjisi. Öyleyse geri aktivasyon enerjisi şu değilmiş. Yani ileriye giderken ileri aktivasyon, geriye gelirken geri aktivasyon değilmiş. İleriye giderken tabii ileri aktivasyon doğru ama aktifleşmiş durumdan kararlı hale gelirken dışarıya bırakması gereken onun adı geri aktivasyon enerjisi. Burada mesela egzotermik bir tepkime için, kuyruk aşağıda bir tepkime için konuşursak aktifleşmesi için bu kadar enerji verdiniz. Kararlı hale gelmesi için adam bu kadar enerjiyi dışarıya bıraktı. Aldığından daha fazlasını bıraktığı için dışarıya ısı vermiş oldu. Notta da görüyorsunuz her tepkime hem ısı alır hem de ısı verir. Yani bu tepkime bu kadarlık ısıyı aldı, bu kadarlığı verdi. Sonuçta aldığından azını verdiği için içinde enerji kaldı. Bundan dolayı endotermik. Bu kadar enerji aldı, çoğunu verdi. Demek ki kendi enerjisinden kaybederek verdi. Her tepkime bakın enerjiyi alıyor da veriyor da, alıyor da veriyor da. Yani şöyle düşünmeyin sakın. Endolar yalnız ısı alır. Hayır, alıyor da veriyor da bak. Egzolar sadece ısı verir. Bu ne olacak? Alıyor, ondan sonra ısı veriyor. Biz totale bakıyoruz. O yüzden delta'ya bakıyoruz. Delta H dememizin sebebi o. Aradaki fark bizim için gerekli olan. Yani şurada göstereyim. Bize lazım olan değer. Entalpi değişimi. Bazen yanlış kullanacağız onu. Entalpi değeri diyeceğiz mesela. Entalpisi kaçtır diyeceğiz ama doğrusunu söylüyorum bakın. Entalpi değişimi.
Şöyle de göstereceğim size. Şimdi ben böyle bir ürün elde etmek istiyorum. Malzemelerim de bunlar. Şimdi bunlar birbirine çarpmazsa ürün oluşmaz. Böyle çarparsa ürün oluşmaz. Böyle çarparsa da ürün oluşmaz. Böyle çarpması lazım. Şu anda elim acıdı, sıcak. Bekliyorum bir süre. Bu arada söyleyeyim, çarpıştılar. Uygun geometriyle çarpıştılar. Yeterli enerjiyle çarpıştılar. Yani etkin bir çarpışma gerçekleşti. Şimdi elimin sıcaklığı azaldı. O ilk çarpışmadan doğan ısıyı bırakıyorum. Hah diyorum, tamam, şimdi ürün oluştu işte. İlk enerjiyi aldım, aktifleştim. O elimin sıcak olduğu durumun görüntüsü ürüne benziyor, doğru. Ama enerjisi yüksek, o yüzden o ürün değil. Şuradaysanız ürün değil. Bekliyorsunuz, enerjiyi bırakıyor dışarıya. Bakın bırakıyor ya da burada olduğu gibi bırakıyor. Olması gerektiği potansiyel değerine ulaştığında da diyorsunuz ki artık ürün oluştu. Egzotermik tepkimeler bir kez başladıklarında kendinden devam eder. Doğru. Neden? Çünkü bunun aşması gereken bir engel var ya. Bu tepkimeyi bir kere çalıştırırsanız kendisi zaten enerji üretmeye devam ediyor. Kendi ürettiği enerjiyle kendi eşiğini defalarca geçebilir. Ama bakın bu öyle değil. Her seferinde çevreden ısı almak istiyor. Çünkü az enerji bırakıyor dışarıya. Bu ısıya muhtaç. Şöyle düşünün. Kağıdı havada tuttunuz. Yeterli oksijen var. Çakmağı çaktığınız o kağıt oksijenle buluşabildiği sürece sonuna kadar yanar. Bir kere başlattınız, bir kibrit çaktınız, bütün ormanı yaktınız. Oluyor mu? Oluyor. Ama endotermik tepkimelerde mesela bir buz parçasının eritilmesi endotermiktir, değil mi? Ben buza şu kadar enerjiyi vereyim, çekileyim. Buzun tamamı erir. Bütün kuzey kutbunu eritelim. Öyle bir şansımız yok. Ona sürekli ısı vermemiz gerekiyor. Endotermik tepkimelerin ilerleyebilmesi için.